Şunu demek istiyorum.
Yedek golcü olarak geldi gerçi. Birinci forvet olarak gelmedi de.
Transferleri diyelim ki Emre Belözoğlu yani Milan'da kimdi o? Galliani. Değil mi? Yaptı.
Ha.
Yaptı. Hani dünyada da örneği var dedin, kabul ettin. Emre Belözoğlu dediler. Sportif tamam. Yetkisi belli. Sağ dışı. Hani transferdi, şuydu, buydu, organizasyondu. Baba Volkan'ın yetkisine sordun mu? Selçuk Şahin'in yetkisine sordun mu? Mehmet Yozgat'ın yetkisine.
Evet. Sen bilmiyor musun?
Selçuk Şahin, Emre
Bir dakika.
Bilmiyor musun?
Belözoğlu'nun yardımcısı Volkan Demirel saha içinde antrenör.
Bir dakika abi, sen bilmiyor musun? Yukarıdan gelen kağıdı Volkan naklediyor.
Biri taşıyor, biri şunu diyorum sevgili.
Volkan Hoca.
Artı kulislerde ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaş kulislerine hakim bir adam. Buna rağmen Fenerbahçe kulislerinden bana şu geliyor, diyor ki ya Mert Hakan oynamayınca gidip diyormuş ki ya beni bunun için mi ben Galatasaray'a bıraktım geldim? Bana Emre abi formasını bunun için mi verdi? Ben böyle çok duyduğum şey söylemem, hani iddia gazetecilik değildir bu yani. Bence insanlık bile değildir. Ben bir şey duydum ama doğru mu bilmiyorum, söyleyeyim. Ulan ne söylüyorsun? Yani doğrulat öyle söyle. Ama ben bunu çok kişiden duydum. Son günlerde birkaç kişiden. Bir futbolcu da duymadım. Her futbolcunun böyle bir şeyi varmış. Açık sinir ucu. Bana işte oynama sözü verdiler. Bana işte ben oradan öyle geldim, böyle geldim. Şimdi baba sen geçen hafta derbiye çıkarken Trabzon maçına ne dedin? Demek ki boşuna ezbere konuşmamışsın. Cümle birebir şöyle, ben akşam gündem konusu yaptım programda. Şöyle dedi. Kadroyu ekiple hazırladık dedi. Şimdi
Teknik ekibinden bahsetmiştir canım. Niye kötü niyet?
niye 29 hafta söylemedi öyle bir şey de 30. hafta söylüyor? 29 hafta hiç ağzından duymadım, kadroyu ekiple hazırladık. Zaten teknik ekiple hazırlayınca söylemeye gerek var mı? Fatih Terim kiminle hazırlıyor? Başkana mı soruyor? Teknik ekibinle hazırlıyor. Sergen Yalçın ekibin. Bunu söylemeye gerek yok. Ekiple hazırladık. Ne dersin? Hoca olarak sana sorulmaz bile bu. Fatih Hoca'ya, Sergen Yalçın hocam kadroyu nasıl hazırladınız? Sorulursa ne der? Dalga mı geçiyorsun sen ya der. Değil mi?
Tabii yardımcılarımla oturdum hazırladım.
Oturduk hazırladık. Sen Trabzon maça çıkarken kadroyu ekipçe hazırladık deme zorunluluğu hissediyorsun. Acaba kaybedersem bölünsün diye mi? Yani sorumluluk bölünsün diye mi? Şimdi şunu söylüyorum. Erol Hoca, ben samimiyetimle söylüyorum. Bu iddia değil, yorum şimdi. Erol Hoca şöyle düşündü. Küçük düşündü. Dedi ki ben Fenerbahçe'ye gideyim her şekilde. Başarılı olsam da olmasam Fenerbahçe apoletini şu omuza taktım mı hayatımın kalan bölümünde bir defa takımsız kalmam. Çünkü A klas oldun artık. İster hak et ister hak etme. Fener'e, Galatasaray'a, Beşiktaş'a, Trabzon'a hoca oldun bir defa seviye olarak A klassın. Orada görev yapmışsın.
İki, Fenerbahçe bu. Beşiktaş, Galatasaray. Zorluk yaşar, şunu yaşar, bunu. Kimsenin parası kalır mı? Kalmaz. Paranı da alırsın. Kaybedecek neyin var bana söyle. Ama Fenerbahçe'nin kaybedecek çok şey vardı ve çok şey kaybetti Fenerbahçe. Senin 5 tane maçını koymuşlar, Twitter'da dolaşıyor. 5 maç Aspor yine insaflı davranıyor. 3 tane maçını koymuş. 5 maçı kaybetmiş. 5'inde de istemediğimiz mağlubiyet almış diyorsun.
Evet.
Senin üçüncü bir cümlen yok ya. Üçüncü bir cümlen yok senin.
Ama işte Almanya'da yaşayıp büyüdüğü için yani Türkçeden de kaynaklanan
Türkçeyi zayıf. Hiçbir lafım yok. İlk geldiği gün dedim Almanca konuş dedim hocam. Ayıp değil, günah değil ya. Hakim olduğun dille konuş.
daha iyi ifade edebilir tabii.
Fatih Terim İtalya'ya gitti. İtalyanca da biliyordu. Öğrenmiştik kısa bir zamanda. Ama buna rağmen Galliani ne dedi hocam? Hata yaparsın sen Türkçe konuş. Çevirsinler dedi. En iyi bildiğin dili konuşan Cüneyt. Fenerbahçe hocasının basın toplantısı 1,5 dakika sürüyor ya. Şöyle bak, Erol Bulut geliyor. İstemediğimiz bir mağlubiyet aldık. Soru var mı? Hocam tribünden bir soru var. İrfan Can niye oynamadı? İşte biz baktık falan. Bu kadar. 2,5 dakika. Fatih Terim'le Sergen Yalçın yeri geliyor yarım saat sürüyor.
Tabii süreyi aşıyorlar.
Yarım saat sürüyor. Sorunuz var mı arkadaşlar diyor. Ben buradayım sorun diyor. Hele ki maç kaybetmişse yani. Baba sen Fenerbahçe'nin hocasın, konuşmak yok. Eleştirmiyorum. 5 tane dil biliyorsun. Onu kullan abi. 20 tane yabancı futbolcu var. Hepsi tercüman buldular. Sana mı bulamadılar? Sen çık orada. Hem bir de yabancıysan kredin de artar yani. Böyle Almanca konuşunca kredin de artar.
Sempati toplar bizim ülkemizde bu tarz hareketler.
Sempati toplarsın. Ondan sonra şunu demek istiyorum özetle. Geldiği zaman bugün belliydi, tarihi belli değildi. Sezonu tamamlamayacağı belliydi bana göre. Tarihi belli değildi. Trabzon maçında da olabilirdi. Burada da olabilirdi. Bugün ve şu anda gitti yani. Hani gider mi diye insanlar soruyorlar. Sosyal medyadan bakıyorum. Gitti arkadaşlar yani. Fener'in yeni hocası gelecek Fenerbahçe'nin. O yüzden yani sürpriz değil. Haberi de son dakika diye vermesin kimse. Biz de vermeyelim. Yok bitti, bitti adam yani. Adam gitti yani birkaç gün önce.
Yine de beklemek lazım.
Siz bekleyin. Gitti yani, ben söyleyeyim.
Peki doğru bir tavır mı bu Kemal Belgin?
Hangisi?
Şu süreçte hoca değiştirmek.
Şimdi Cüneyt'ciğim, bu süreçte hoca değiştirmek Türkiye rekora gidiyor zaten. 17 tane mi olmuş? Ne olmuş? Bugüne kadar değiştirilen hoca bu sezon. 17 mi? 21 mi ne? Öyle bugün bir gazetede okurum rakamı. Onun için bunlar Türkiye'de vakayı adiyedir. Ha buna Türkiye Futbol Federasyonu'nun artık bir racon kesmesi lazım. Antrenöre diyorsun 2'den fazla takım çalıştıramazsın. Kulübe de söyleyeceksin. 3 tane, 2 tane neyse ya bir rakam koyacaksın ona.
Aynen.
Rezaleti çıktı bu işin.
İki bırakmaz 4-5 derler. Sınır koyarlar 4-5.
O zaman hiç koymasın. Şimdi şöyle bir şey var. Ben burada hem Ahmet Hocama hem Turgay'a hem de sana soruyorum. Ben artık öyle inceleme, araştırma yapmıyorum. Bu yaştan sonra uğraşmam zaten. Dünyanın herhangi bir ülkesinde Birinci sınıf, ikinci sınıf, orta sıra. Hangi ülkeyi öne koyarsanız koyun. Bana bir ülke söyleyeceksiniz. 5 tane 10 numarası olan takım. Hadi bekliyorum sizi.
10 numaranın bir tanesini zor buluyorsun abi yani nasıl? Zor buluyorsun.
Bir de yedeği olur. Bilemedin.
Bir tek Napoli'de vardı 4 sene önce.
Hani
Beşiktaş'ta gitti orada yendi onları. Napoli'de 5 tane 10 numara vardı hakikaten.
olmaz.
Olmaz tabii.
Çünkü neden? 10 numara dediğimiz, ben o lafı da sevmiyorum.
5'i de Sergense olur.
Ha? Hayır şöyle.
5'i de Sergense olur.
Oyunu kuran, oyunu takımı yöneten, yönlendiren, hocayla hani filan falan. Şimdi bunların iki tanesini oynatırsanız tipler aşağı yukarı aynı olduğu için üç tanesinin suratı böyle olur. Ve hemen takımın içinde bir takım klikler oluşmaya başlar. Bu bir. Yani sende Pelkas'la Sosa var. Aldın sene başında değil mi bunları?
Evet.
Ha. Hadi Mesut'u da aldın. Hadi Mesut'u da aldın. Çok önemli bir oyun.
Hadi İrfan'ı da aldın.
Yok olmaz. Artık o kadar olmaz.
Ya zaten çok özür diliyorum abi.
O kadar olmaz.
Teknik adam Galatasaray'a zarar vermek için İrfan'ı istiyorsanız bana golcü lazım der ya.
Bir de tabii yarım porsiyon Mert Hakan'ı da sayabiliriz. Şimdi bu sorumun arkasından başka bir soru soracağım. Genç arkadaşlar araştırsınlar, söylesinler bana. Fenerbahçe takımında 19 golle gol kralı da olan, sezonun o gol kralı da olan Alex'in yanında iki Alex daha olsa ne olurdu? Hiçbir şey olmazdı o Fener takımında.
Bir defa Aykut Kocaman ikisini kovardı.
Ha yani onu bilmem de.
Muhtemelen üçünü de kovardı da ikisini Tabii.
Ya hiçbir şey olmazdı. Ya düşünebiliyor musunuz? Yani bir teknik direktör eğer yani oralara kadar gelmeyi gerçekten hak etmiş, deneyim kazanmış bir teknik direktör bir dakika diyecek ya. Ne İrfan'ı ya?
Soralım mı? Der miydiniz hocam?
O bilmiyorum. Ben derim.
Ben de derim. Çünkü